Merhabalar tekrar. Sesim geliyordur sanırım. Devam edelim biz aynı şekilde. Ahmet, senin sorun var mı sanırım? Seni dinliyorum.
Evet hocam, benim çok ufak bir sorum daha var.
Tabii.
Şimdi sigorta yaparken gitmeden hemen önceki dönem için mi yapmamız lazım yoksa çok daha önceden mi yapmamız gerekiyor? Yani ne kadarlık bir süre yapmamız gerekiyor?
Ne kadarlık süre derken yurt dışına çıkmadan ne kadar süre önce mi diyorsun?
Aha, aynen. Yani sadece yurt dışında kaldığımız süre zarfı kadar yapsak yeterli mi ve ne kadar önceden yapmamız gerekiyor?
Hı. Tabii tabii öyle yapacaksınız. Ya bizim kural olarak istediğimiz o. Yani kalacağınız süreyi kapsayacak ama şirketlerin size farklı teklifleri olabilir. Hani biz size bir yıllık sigorta da yapsak, hani örnek vermek için söylüyorum, 4 aylık da sigorta yapsak zaten aşağı yukarı aynı fiyata gelecek. Bu daha karlı vesaire gibi bir teklifte bulunursa size hangisi karlı gelirse öyle yaptıran çok öğrencim var. O yüzden onu aktarıyorum. Hani bir yıllık da verebilirsiniz. Bu tamamen sizin ve sizin şirkette görüşmenize ve maddi durumunuza bağlı olacak ama asgari olarak tabii ki de staj yapacağınız süreyi karşılaması yeterli olacak.
Bir de dilekçeleri hangi mailinize atalım hocam? Orada sesiniz kesilmiş de anlayamamıştım.
Gmail adresime ya Ege Edu.tr'ye de gönderebilirsiniz ama Gmail'den çok daha hızlı bir şekilde iletiliyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi Sevgi Arabulan, Sevgi Hanım doktora öğrencisiyim. Son dönemindeyim. Tahmini doktora bitiş süreme göre stajımı ayarlamıştık. Yine de lisansüstü izin belgesi almam gerekiyor mu? Güzel bir soru. Evet Sevgi Hanım. Şimdi bu izin belgesini aslında sizleri korumak adına bir nevi istiyoruz. Sizler mezun öğrenci olsanız da işlemleriniz hani seçim ve yerleştirme süreci öğrenciliğiniz devam ederken yapıldığı için mutlaka enstitüden belgelerinizi almanız gerekecek. Hatta ve hatta dönem tamamlandıktan sonra bunu şu an hani anlatıp kafalarınızı karıştırmak istemiyorum ama bir akademik tanıma belgesi staj tamamlandıktan sonra hazırlayacaksınız. Enstitü öğrencilerimiz yine onu da enstitü kanalıyla, yani lisansüstü öğrencilerimiz de onu bile o şekilde alacağız. Sistemin hani staj hareketli programın kuralları uyarınca o şekilde olacak Sevgi Hanım, bilginiz olsun. Onu zaten sizi göndereceğimiz zaman tekrar görüşürüz sizinle de. Dil desteği için en az B1 olması gerekiyor diye bir kural yok. Yani şöyle söyleyeyim, Almanya'ya gideceksiniz. Almanca dilinden sınava girmek isterseniz A1 eksi gelirse bu hiçbir şekilde sıkıntı değil. Hani alacağınız hibe miktarını etkilemeyecek. Hibe alabilmek ya da yurt dışına gidebilmek için hani belirli bir seviyede olmanız gerekiyor diye bir şey yok. Belki o duyduğunuz bu Sevgi Hanım'ın sohbette yazdığı soru üzerine konuşuyorum arkadaşlar. Bu duyduğunuz bilgi belki öğrenim hareketliliğinden kaynaklanıyordur ama staj hareketliliğinde ikili anlaşmalar söz olmadığı için, anlaşma zorunluluğu olmadığında böyle bir durum söz konusu değil. O açıdan içiniz rahat olsun. Fahri Nisa, evet, özel şirketler aracılığıyla sigortamızı yaptıracaksınız o şekilde. Melisa Ekici.
Merhaba.
Merhaba.
Ya şöyle şey soracaktım da ben vize çıkmazsa ya da böyle sorunlar yaşarsak bir iki hafta ileri ya da geri çekebiliyor muyuz biz bunu bir sorun yaşamadan?
Hı hı. Tabii ki. Yani geriden kastım eğer takvimle çakışmayacaksa hani kurallar uyarınca yine sizin özellikle lisans öğrencileri biraz daha sıkışık oluyor bu konuda.
Hı hı.
Ona istinaden konuşuyorum. Lisans veya ön lisans fark etmiyor. Mezun değilseniz akademik takvime uygun hani sınavlara girecek şekilde. Hani Çağla'nın verdiği örnek başkaydı. Kişisel düzeyde farklı durumlar söz konusu olabilir. Ama istisnai bir durum yoksa takvime bağlı olacak şekilde. Hani ben sana erkene çekebilirsin derim. O erkene çekeceğin tarih final sınavlarına denk gelir ama yüz yüze sınava giremezsen staj hareketliliği programı nedeniyle sıkıntı yaşarsın. O nedenle öğrenciliğin kurallarını yerine getirdikten sonra ne zaman uygunsa sana göre dilediğin bir tarihte gidebilirsin. Biz sizin tarih aralığınıza hiçbir şekilde karışmıyoruz arkadaşlar. Şey etkilenmediği sürece, akademik takvimleri etkilemediği sürece.
Tamam. Şey peki güncellememiz gerekiyor mu kabul mektubunu?
Tabii hani gideceğiniz netleştiyse, hani şöyle bir örnek vereyim ben size.
Hı hı.
Hani web'e başvuru yaparken 2 aylık, 3 aylık ya da tarih yazmadan şirketlerden Erasmus stajı için kabul edildi şeklinde kabul mektubunu hepiniz aldınız. Ve bu yaz Temmuz ayında yararlanmak istiyorsunuz ama Temmuz için bir sıkıntı yaşadınız şirketle. En kötü ihtimalle eğer Ege'nin akademik takvimi ilan edildiği zaman Ekim ayında sınavlar başlayacaksa siz vize işlemlerinizi Temmuz'da yetiştirirseniz bütün Ağustos, bütün Eylül asgari 2 aylık stajınızı yapabilirsiniz. Yani işlemler gözünüzü korkutmasın, staj hareketliliğinde eş zamanlı yaptıktan sonra hani bütün işlemlerini bir maksimum 2 haftada tamamlayan öğrencilerin bile olmuştu. Bu tamamen sizin takibinize ve hızınıza bağlı olacak.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mert Uyar.
O zaman merhabalar, çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Biraz da geç oldu ama şey soracaktım ben.
Rica ederim. Estağfurullah.
Monitoring ve Evaluation Plan hakkında biraz daha detaylı bilgi verebilir misiniz? Biraz sözel bir kısım ve sanırım detaylı açıklanması gerekiyor.
Biraz detaylı açıklanacak da hani benim de bilgim aslında yazdığı kadar. Yani Learning Agreement Guideline'dan da bilgi edinebileceksiniz. Monitoring sizi hangi hususlara bağlı olarak gözlemleyecek? Sizin mentörünüz hani hangi noktalara dikkat edecek? Belki onları özellikle yazacaktır. Yani bugüne kadar bazı şirketler, hani özellikle özel şirketler uğraşmak istemediği için bir cümlelik yazabiliyorlar, yazmışlardı. Ama Ulusal Ajans geçtiğimiz aylarda denetime geldiğinde buranın biraz daha detaylandırılması gerektiğini belirtti. O yüzden o şekilde aktardım sizlere. Mümkünse hani öğrenci haftalık bazda birinci hafta şu açıdan, ikinci hafta şunu açıdan gözlemlenecektir.
Örneğin
Ya da evaluation hani şunu yapmış mı şeklinde değerlendirmeler yapılacaktır. Bu tamamen şirketin politikasına bağlı olacak değerlendirmeleri.
Ha, bu konuda ben labda gerçekleştireceğim stajımı.
Hı hı.
Mesela işte şu şu yetkinlikleri kazanacaktır için monitoring'i.
Aynen. Monitoring'e değil, orada monitoring evaluation üzerinde de işte knowledge, hani skills şeklinde de edimlerinize ilişkin de bir satır var. Hani şunu şunu kazanacaktır da oraya yazacak. Ama monitoring ve evaluation tamamen ayrı olacak.
Monitoring'de haftalık o zaman bir şey şablon yapılması daha iyi dediğiniz.
Tabii daha rahat olabilir aslında. Hani cümleden ziyade eğer öyle yapmayı uygun görürlerse, onların işine gelirse. Yani tamamen karşı kuruma bağlı olacak aslında Mert'ciğim.
Tamamdır. Bir sorum daha olacak, çok kısa şey soracaktım.
Hı hı. Tabii.
Bizim gittiğimiz ülkede part-time çalışma gibi bir durumumuz olabiliyor mu? Olursa hibeyi vesaire Erasmus programını etkiliyor mu?
Etkilemez ama tamamen yasal olarak çalışmanız gerekeceği için gideceğin ülkenin konsolosluğuyla ya da gittikten sonra aslında yabancılar şubesinden başvuru yapmanız gerekecektir.
Hı hı.
Oradan sağlıklı bilgiyi edinebilirsiniz ama çok merak ederseniz bunu staj yapacağınız kuruma da önceden sorabilirsiniz. Sizin bu karşı kurumla ilgili sorularınızı, yani o ülkelerin kurallarıyla ilgili şeyi aslında başvuru yaptığınız staj kurumları daha iyi bilirler.
Evet.
Onlara mutlaka danışmanızda fayda vardır. Ama eğer hani yasal olarak çalışabiliyorsanız, örneğin günde 5 saat ya da 8 saat, bu hiçbir şekilde alacağınız hibeyi etkilemeyecektir.
Aynen. Çok kısa hocam, bir de şey akademik takvime denk gelmemiz konusunda bir uyarı yapmıştınız. Benim bitiş tarihim şu an 8 Ekim gözüküyor. Hani oldu, akademik takvim başladı ama hani sadece ders var, sınav vesaire bir durum yok. Bu durumda bir sorun olur mu?
Olmaz, devamsızlık hakkınızı kullanmış olursunuz artık.
Aha, tamam, tamamdır.
<laughs> Şu an Ege'nin takvimi ilan edilmediği için ben de sizleri o şekilde sağlıklı bir şekilde yönlendiremiyorum ama hepimiz birlikte artık ilerleyen aylarda, günlerde takip ederiz.
<laughs> Aynen, aynen.
Ona göre tekrar görüşebiliriz zaten bu konuyu.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çağla daha önce konuşmuştuk değil mi? Çağla.
Evet hocam. Bir sorum daha vardı da eğer diğer arkadaşlar sorduysa ben de sorayım.
Hı. Hı hı. Dinliyorum.
Dil eğitimiyle ilgili soracaktım da bu istediğimiz dilde alabiliyor muyuz? Şu yüzden soruyorum, ben İspanya'ya gideceğim. Ağırlıklı çalışma dilim İngilizce olacak.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin İspanyolca eğitim almak istiyorum deyip İspanyolca alabilecek miyim ben?
Evet. İstediğiniz derken öyle bir geniş seçenek değil, geniş yelpazeden İspanya'ya gidiyorum, Yunanca öğrenmek istiyorum değil. Ama bu belirttiğin senin talebin üzerine İngilizce yerine tabii İspanyolca'dan yönlendirebilirim sınavı.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Burak Sayın.
Hocam merhaba, ben şey soracaktım da ben yedekteyim şu anda.
Merhaba. Hı hı.
Yedekteki öğrenci 2 hafta içinde bir haber gelebilme olasılığı var dediniz de.
Evet.
Ben her ihtimale karşı Free Mover dilekçesini doldurup size yollasam mı? İşlemleri başlat.
Birkaç gün yurt dışına gidişin ne zaman olacak? Çok hızlı bir şekilde çıkmayacaksan yurt dışına birkaç gün beklemenizde fayda var.
Yok. Tamam hocam, o zaman bayram sonrasına kadar o dilekçe için bekleyelim.
Aynen. En geç, en geç. Yani
O sırada diğer belgeleri hazırlamaya başlayayım.
aynen hani evrak yolladıkça aslında checklist'i doldurup hibesiz diye işaretleyebilirsin. Hani işlemlerime başlamak istiyorum dersen ama dediğim gibi bir 29'una kadar bekleyin.
Hı hı.
International EduTR web sayfamızı bir takipte kalın lütfen.
Tamam hocam. Bir de son olarak dilekçeyi doldurup tarattıktan sonra mail olarak yollayabilir miyiz yoksa elden mi teslim etmemiz gerekiyor?
Hı hı. Tabii tabii yok. Aslında pandemi biliyorsunuz devam ettiği için hani hiçbirimiz riske girelim istemiyoruz.
Hı hı.
Mümkün olduğunca bana mail yoluyla evrakları yollamanızda hiçbir sakınca yok. Sadece en son ödeme birimi hibe sözleşmelerini ıslak imzalı istediği için sizi en son ofise hibe sözleşmesi imzalayacağınız zaman çağıracağım.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Burak Sayın görüşmedik mi biz az önce? Görüştük, el indirmedim. Muhammed Ali.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam bir şey sormak istiyordum. Ben uluslararası öğrenciyim.
Tabii. Hı hı.
Benim hibe almamda bir sıkıntı olacak mı yani? Bir Türk öğrenci olma şartı var mıdır?
Yok, hayır öyle bir şart yok. Olsaydı zaten şeyde belirtirdik. Sadece YTB bursu alıyor musun Muhammed?
Efendim?
YTB bursu alıyor musun?
Hayır, tamamen kendi imkanlarımla.
Tamam, hani hiçbir sıkıntı yok. Yani asil olarak yerleştirildiysen staj hareketliliği hibeni alacaksın demektir.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Hı hı, rica ederim, ne demek. Hadiye sorun var mı? Elin.
Evet hocam, az önce başka bir soru geldi aklıma.
Heh, evet dinliyorum. Hı,
Benim de bu sene mezuniyet durumum var. Yani birkaç ay içinde yüksek lisanstan mezun olacağım. Dolayısıyla da seneye Aralık gibi falan gitmeyi planlamıştım.
tamam.
Yani akademik döneme geliyor ama benim devamsızlıkla ilgili bir sıkıntım olmadığı için herhalde problem olmaz.
Tabii tabii o sadece hani öğrenimle devam eden lisans, ön lisans öğrencileri için biraz daha sıkışık. Mezun durumundaki lisans ve lisansüstü öğrencileri için, hatta mezun olmayan lisansüstü öğrencileri bile daha rahatlar. Yani tez danışmanı eğer ders döneminde değilseniz, lisansüstü öğrenciler için söylüyorum. Tez danışmanınız ve Erasmus koordinatörünüz yurt dışına çıkışınıza onay verirse, işte enstitü izin belgesini de o yüzden istiyoruz. Onda da bir sıkıntı yok. En sıkışık arkadaşlar sadece ön lisans ve lisans öğrencileri oluyor.
Süper. Çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Şimdi gördüğüm arkadaşlarla konuştuk sanırım. Mert, Ensar ve Muhammed Ali elinizi indirmediniz. Başka sorunuz var mı arkadaşlar?
Hocam benle konuşmadınız.
Ensar, kimle konuşmadım?
Bir sorun vardı da ben randevuyu geç bir vakte alabildim 30 Mayıs gibi.
Vize gecikirse sıkıntı olur mu? Hani böyle son 2 hafta kala bir hafta kala gelse.
Sıkıntı olur mu derken senin gidişini etkiler bu en fazla. Bizim ofis açısından sıkıntı yok. Bize hani gelişmelerden haberdar edeceksin daima. Hibe sözleşmeni ona göre imzalayacağız.
Hı hı.
Ve vizesi işte pasaport işlemleri tamamlamayan öğrencilerle zaten imzalayamıyoruz. Ofiste işlerinizde bir sıkıntı çıkmaz.
Tabii ki.
İçiniz rahat olsun. Hani OLS'dir, diğer işlemler çok hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum ben de zaten. Ama hani böyle vizeden kaynaklı bir şey olursa karşı kurumu bilgilendirirsin. Hani ne olabilir? Uçak biletinizi hani ucuz olsun diye önden alırsınız. En fazla onda sıkıntı çıkabilir.
Hı hı.
O da sizin kişisel tercihiniz olmuş oluyor.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim. Fahri Nisa, sen yine yazıyorsun arkadaşlar. Soruyu okuyayım. İşlemlerimiz direkt siz belgeleri paylaştıktan sonra başlayabiliriz. Tabii ki de. Yani dediğim gibi erken bitiriyoruz. Ben web'e yükleyeyim arkadaşlar. 5'e kadar evrak indirmeyin dediğim gibi. Ben güncel evrakları şimdi yükleyeyim. YouTube'a da sunum kayıtlarını şey yapmam gerekecek, paylaşmam gerekecek. Yeşil pasaportunuz varsa tabii ki başlayabilirsiniz. Hatta yeşilli olan ve 90 günün altında staj yapacak öğrencilerimiz dediğim gibi vize bile almayacaklardır. Yine emin olmak için isterseniz konsolosluğa sorun ki pandemi döneminde sıkıntı yaşamayasınız. Ondan emin olduktan sonra beni de bilgilendirip ona göre işlemlerinizi hızlandırabilirsiniz. Başka sorusu olan var mı? Yok sanırım.
Ben bir sorayım o zaman. Mektup değiştirebiliyor muyuz acaba kurum değiştirirsek?
Kurum değişikliği güzel bir soru Abdurrahman. Şöyle oluyor Abdurrahman ve diğer arkadaşlar şöyle. Şimdi staj hareketlerinde bütçemiz kısıtlı olduğundan biz Ege Üniversitesi olarak pek kımıldatamıyoruz şu şekilde. Birinci ve ikinci grup ülkelerinden kabul mektubu aldıysanız zaten pahalı olan ülkelerde staj yapacağınız için İster 1 ve 2'nin içerisinde kurum ülke değişikliği yapın, isterseniz 3'e geçiş yapın. Sadece kısıtımız şu şekilde, birkaç tane de olsa vardı. Hani Polonya'dan ya da Estonya'dan kabul mektubu alan arkadaşlarımız, üçüncü grup ülkelerinden birinden kabul mektubu alanları ne yazık ki bütçe kısıtımızdan dolayı 1 ve 2'ye ya da ortak ülkelere geçiş yaptıramıyoruz. 600 euro üzerinden hani hesaplama bizde ucu ucuna yapıldı. O nedenle buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Başka sorusu olan var mı? Yok sanırım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir süreç geçirelim birlikte. Proje süremiz epey uzun. Dediğim gibi bizimle hani ofisle irtibatta kaldığımız sürece hiçbir işlemimiz sıkıntılı olmaz. Akademik açıdan sorularınızı daima hani stajınızı saydırma konusunda veya izin konularında vesaire Her zaman bölüm koordinatörlerinize bilgilendirmeyi unutmayın lütfen. Ama idari evraklarınız için ya da yaşanabilecek sorunlar, tarih aralığı vesaire her zaman benimle mail yoluyla irtibatta kalmanızı rica ediyorum. Biz Erasmus Ofisi'nde uzmanlar olarak birden fazla programdan sorumlu olabiliyor ve çoğu zaman hani belirli yani ani toplantılara da katılabiliyoruz. Her zaman telefonla ulaşamayabilirsiniz ama mail atarsanız mutlaka hani 2-3 gün iş günü içerisinde sizlere geri dönüş yaparım. Bana her zaman mail yoluyla yararlanabilirsiniz. Hibesiz yararlanma dilekçesi verdiğiniz halde hibe çıkarsa tabii ki de yararlanabilirsiniz. Yedekte olan arkadaşlarımızın içleri rahat olsun. Öyle bir asile çekilme durumu olacak olursa hiçbir şekilde mağdur olmazsınız. Umarız güzel haberler alırız. Ben de beklemedeyim. International Ege.tr sizin sağ kolunuz olacak artık. Belgeler staj hareketliliği sayfası. Ben toplantımızı şimdi bitireceğim için 5'e kadar evrakları güncelleyeceğim arkadaşlar. En azından yurt dışına çıkmadan önce kısmını bir güncelleyeyim. Sonrasında artık belgeleri indirip işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Güzel bir süreç diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşürüz Özlem Hanım. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.